Sakin davran abi. Oltayı bir tık eğer misin? Hah. Bu ayar çok güzel. Gitsin gitsin, çok güzel. 80'lik balık abi bu. Net 80'lik balık. Balığı ne kadar yorduk o kadar güzel. Sen sakin davran. Balık tükürmesin. Lideri kesmesin. Bir saniye. Hop, tamam. Devam abi. Balık yaklaştıkça açıyı diktiğin için sürtünme artar, kalamanın gücü artar. Patlamasın takım. Vallahi ooo, bir şey söyleyeyim mi? Barajın rekoru. Ciddi diyorum. Vardır hemen hemen. Bu kepçeye girer mi la bu balık? Of abi çok büyük. Kepçeye girmez. Başka kepçe var mı? Seydi oğlum diğer kepçeyi de al. Destek at. Abi biraz yoralım, biz bunu oynayalım. Risk atmayalım. Vallahi maşallah var abi. Şöyle seni de alayım da kameraya. Aynen büyük abi.
Ondan dolayı geldim zaten bak. Hadi bakalım inşallah.
Keyfini çıkar abi. İlla yorulacak. Bir 5 dakikamız alır ama illa yorulacak. Yok alsın alsın, elleme. Ne kadar yoruldu o kadar iyi. İşte böyle bir şey bana nasip olsa salmak istiyorum. <laughs> Bir türlü denk getiremedim ya. Hep ufak hani 40 santim 50 santim. Aynı kepçe bunlar. Aynı kepçe.
Aynı abi aynı.
Tamam. Yaklaşınca suyu sokarız. Of of. Getir abi. Getir abi. Seydi acele etme, tamam mı? Abi hiç acele etme. Hiç sıkıntı yok, gitsin. Hiç sıkıntı yok. Bu arkadaş gezsin. Bunu şöyle düşün abi. Yeni bir köpek sahibi olduk. <laughs>
Gezdiriyor dedim.
Aynen gezdirecek mecburen. Zaten balın yorulacak abi, ne yapacak?
İlla yorulacak.
Ay yine de düzgün oturduysa. Kalamaya çok gevşek, çok sıkı. Dola abi dola dola. Çek, çek sen balığı. Şu balık bana gelecek, bu oltaya can çekişirim biliyor musun? <laughs> Şu an kafayı hala kaldırmıyor. Daha balığın en az 5 dakikası da var bence.
Daha gidiyor.
Yok durmaz. Abim çok büyük balık. Şimdi metreyi de ölçeriz. Abi sana bir fotoğraf çekeceğim.
Evet.
Fotoğraf işini iyi anlarım. Bak çok güzel fotoğraflar çıkacak.
Tamam.
<laughs>
İnşallah şöyle bir
Çıkarız çıkarız. Allah izin verirse çıkarız.
tarafa geçer mi ki biraz?
Yok abi sen sabit dur. Sadece.
Vallahi çok büyük bak.
Tamam tamam çok güzel. Sakin.
Şu zevki izlemek için yani. <laughs> Değer.
Yok yok çok güzel bak.
<laughs> Değer yani.
Amına soktuğum ana ya.
Ben yoruldum be. <laughs>
Abi güzel zevkini çıkar. Bak bu her zaman olacak şey değil yani.
Her zaman olmaz canım, doğru, ilk defa zaten bu.
Allah. Geliyor gidiyor, bekle, acele etme.
Ortada mı indi?
Ha? Geziyor. Baya baya büyük.
Amca gel gel gör. Tasmayı koyuyordun, adam geziyor işte.
Abi ben diyorum ama yeni bir köpek sahibi oldun ya.
Sen bağladın.
<laughs> Anladın mı? <laughs>
Sen istediğin yerden takmışsın.
Aynen.
İyi yere geçmiş gibi zaten ya. Sıkıntı oldu.
Yok yok tam yanağında güzel yerde.
Tam sağlam yerden. Balığın sağlam yerinden.
En sağlam yerinde de yiyor. Oo maşallah maşallah. Hoppa.
Bu iş güzel. Abi yukarıya. Gel şöyle düzle gidelim. Eyvah file yırttı. Abi maşallahın var. Nasıl bir ne güzelmiş.
Allah yavrum. Ama makine
Yok makine takımı 10 numara. Güzel. Hani çıkartacaksın şey zaten. Gel abi. Barajın rekoru hayırlı olsun. Gerçekten barajın rekoru. Of.
buraya getir koymuyorum lan ben seni. Ana yavrum güzel oğlum sen ha. Maşallah oğlum.
Maşallah maşallah.
Valla bu grip bunu tutar mı?
Biraz zorladı seni ama oldu be.
Bayağı da ama değmem ya bu.
Beni de ama abi maşallah şuna bak, kuzu gibi lan.
Abi.
Yemin ediyorum kuzu gibi ha.
Böyle bir şey bir daha belki de <laughs> ne zaman görürüz bilmiyorum.
Belki denk gelmez bir daha abi.
Aynen.
Dur abi.
Sakin. Gülüm biliyorum. Ama. Ah. Ah, bir şey söyleyeyim mi? 6 kilo, 7 kilo.
Oo, 7 kilodan fazla mı?
Vardır abi.
Dur. Metrenin üstüne de yatıralım. Bana biraz sahiplendi ama helal et artık. <laughs>
Önemli değil ya.
Vallahi her zaman böyle denk gelmeyince.
Aynen.
<laughs>
Maşallah.
Abi. Dur düz bir yere yatıralım da.
Arabanın yanına götürür müsün?
Ha?
Şöyle de olur ya, şöyle de olur.
Dur şöyle mi yanına. Dur abi metrenin üstüne çektireceğim ben sana fotoğrafı. Eline vereceğim de eline çekeceğiz bu fotoğrafı.
Namla.
Bunun kafasını kurutmak ister misin?
Dur canım.
Tamam. Hunter Life biliyor musun abi? Orhan İnce'nin dükkanı.
Orhan İnce buluruz biliriz bunu.
Ha. Tamam. Ulan
Yok oradan oraya kadar onu.
gidene kadar 50 kere yakalarız da Clipper tutmuyor.
Bu kadar adam yakalarız herhalde. <laughs>
Clipper tutmuyor.
Ha maşallah.
Abi maşallah gerçekten var. Ben dedim
Vallahi
Bu vuran bu
BARAJIN rekoru diye.
maşallah.
kaçırdığımız şimdiki.
Aynen büyük ihtimal. Ne kadarmış? Lan bir kay.
Kayıvese bir.
Hah, abi balık büyük kaymıyor.
Oo 91.
95, neredeyse 95.
BARAJIN rekoru. 95 abi. Maşallah. 94.
Ne?
Biraz gayet 93 94 ya.
94 santim.
Alo.
Maşallah.
Gel haydi. Gittiydi geri gittim bunu.
Az önce takılıp gitti miydi bu?
Barajınkını kırdı gayet 95.
Aha.
Ha maşallah.
Evet. Bak ya şimdi.
Vallahi kuzu gibiyim. <laughs>
Şey yapıyor.
Vallahi billahi.
Hasan abi at da bir <laughs> buradan ayrılmasın amına kodum kamp kursun. <laughs>
Maşallah.
Şunu da çevirelim. Seni şöyle.
Abi taş koyuverin.
Sen de çekeceğiz abi.
Dur ben seni ayrı çekeceğim abi, sen merak etme.
Seni ayrı bir güzel çekti zaten abi.
Aa, şimdi biz YouTube'a falan video.
Hak ettin sen fotoğraf çekinmeyi.
Ha. Dur abi.
Hak ettin sen fotoğraf çekinmeyi. <laughs>
Profa mı oluyor galiba?
Dur Efe abi. Çok güzel balık. 90 92.
92 92 falan.
Aynen.
Çok iyi.
İnşaat matrası da var amına koyayım.
Dur.
92.
Şöyle.
Abi elini biraz tutar da var.
91-92 arası gel.
Şöyle abi. 91 92.
Çok iyi, çok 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 iyi.
Ah maşallah. Abi tebrik ederim. Güzel balık.
Ay çok güzel oldu. Elinize sağlık sizin de.
Çok iyi oldu vallahi.
Yardımcı olur be abi. Hani şu balığa yardım etmeyecek, niye yardım edeceksin yani?
Kuzu gibi lan maşallah.
Nasip olursa ben de salacağım bundan bir tane ya. Çok istiyorum da. Bir türlü kıstıramadık be. Alo.
İşimize, işimize bakalım. Devam. Hadi.
Eyvallah abi.
Rastgele. Sen alın o iki de
Ha, <laughs> siz miydiniz abi? <laughs>
baştan iki tane de bu yana alıversen.
Abi 92 santim. Valla bayağıdır uğraşıyoruz çıkartalım diye de. Ha, ben çıkartmam. Yanımdaki abiler çıkarttı da.
Hatta sen çek. Bu adam sosyal medyaya içerik atıyor. İyi çeker.
Yok abi yok. Turna turna turna. Fotoğraf çekeriz abi daha ya.
Hay maşallah.
Abi gel. <laughs> Gelme diyen mi var?
Keyifli ya.
Ya, dolanı ver abi. Altında araba yok mu Allah aşkına?
Aha.
Kalamayla bırakmasa
Hayırlısı abi. Oradan at ya. Balık illa burada gelecek diye bir şey yok. O tarafta da olur.
Geri geliyordu.
anam atam olsun yormasak falan çıkmaz bunu hani.
Hı hı.
Onu yormasan çıkmaz abi la.
Abi 6 kilonun üstünde. Dişi bir balık. Biraz da kalın. Çok güzel. Tamam abi atayım. Hadi görüşürüz abi. Abi sana gripper'ı vereyim. Şöyle güzel bir poz yapalım. Facebook'u bir salla.
Defa görüyorum abi ben bugün abi.
Ya ben gördüm. Daha büyüklerini gördüm de kendim bana 82'nin üstünde nasip olmadı.
80 küsür geçen hafta yine aldılar buradan da. Bizim köfteciden.
80 lira.
Haşim aldı.
Haşim abi. Biz karşıda aldık 4-5 kilo.
Kaç kilo abi sence?
Abi bu 7 kilo var herhalde. Abi şuradan şöyle tut. Benim gripper'ım burada.
Abi bir de ben sana fotoğraf çekeyim böyle.
Sıkacağım bunu.
Ha, yok yok sıkmana gerek yok. Kendi tutar o. Şöyle yapacaksın abi. Hah.
Dur ben de çekelim sana fotoğraf.
Dur güneş burada. Aşağı doğru dursan abi. Veya şöyle.
Sen de gel abi, sen de gel ha. Geç lan. Ya ya.
Ha balığı biraz düzelt. Balık gözüksün. Hah. Aynen öyle.
Abi bir fotoğraf da bir çekelim abi ya.
Bir saniye şöyle portre alalım da.
Şey bitsin size.
Tamam bir de balığı düz salla abi. Kaldır abi kaldır, öyle iş yapmana gerek yok. Azıcık balık sakinleşsin. Bir tane daha poz var abi, o da kafadan çekelim. Balığı büyük gösterme bak. Bir de şöyle tutacaksın abi. Şöyle tutacaksın. Şöyle kafadan şu şekil alacaksın.
Tamam. Şu şekil mi?
Dur. Şöyle kafayı yere ya abi. Şöyle bana doğru çevir. Kafayı bana doğru alacaksın. Hah. Bunun ağzını şöyle açsak. Açar mı? Açmayabilir. Çene kuvvetlidir bunun da.
Olabilir.
Hah.
Tamam.
Tamamdır abi. Denk.
Abinin kaşı hangisi daha orada?
Ha, deniz atının kaşığı abi. Orhan abinin oraya gidin. Bunun bayi sanık da Orhan abi. Dur fotoğrafları göstereyim sana. Ara git.
Harika çıkmış ya.
Bunlar biraz stabil de. Şunlar güzeldir.
Evet. Hepsini gönder tamam abi.
Maşallah abi. Aha. Tamam gönderelim abi.
Bir de şöyle dibindeyken çıkıyor.
Otur abi.
Otur ona.
Ben bunları dizime yatırıp sallıyordum. İstiyorsan salla bu kuzuyu.
Ya dışarıya şöyle amına koyayım.
<laughs>
Her zaman denk gelmez ki ya bu.
Artık yenge de idare etsin. Üstün başın bir şey olacak ama. <laughs>
Tamam.
Tamam denk abi. Maşallah güzel balık.
Harika balık ya.
Abi YouTube'a falan atacağım, iznin var değil mi? Hem sana da atarım videoyu.
İyi yere, canın istediği yerde hiç sıkıntı yok.
Tamam teşekkür ettim. Ya YouTube'a falan video çekiyorum, belki biliyordur beni de.
Tabii canım.
Aha. Çok güzel.
Bunu bizim Zogazak dedem
Abi çift takarsan veya hiç risk atma, araban anası at bagajı, hiçbir şey olmaz.
arabaya koyarım. <laughs> Bu garanti bakalım.
Ve al abi şöyle elin şey yapmasın, arabaya at. Alırım ben sana, şunu yıkayıvereyim ben. Evet güzel. Vay, alttan yakalamış, o yüzden o kadar debeleniyor. Ufak. O kadar büyük değil. Evet. Erkek işte bu. <laughs>
Gel nereye gidiyor?
Gitsin gitsin gitsin. Serseri. Sen kepçeyi bırak abi, ben kendim kepçeledim. Sen avına devam et. Sen koy oraya. Ben çıkartırım ufak balık. Aleykümselam. Gel bakalım. Hoppa. Çocuğum lütfen. Çok debelenme. Eyvallah. Kardeş hoş geldin.
Gördük şimdi daha yolda gösterdi. İnmeyeyim bagaja bak bir dedi.
Vallahi kuzu gibi. Ben kepçeledim.
Ya abi don düşmedik geldi.
Sıkıntı yok. Herkes erkek burada. Hiç problem değil. <laughs> Çok güzel bak be. Şöyle bir kameraya gösterelim. Hemen hemen 50 santim balık. Şunu hemen fotoğraflayıp geri iadesini yapacağım. Allah. Bırakacağım. Ben balık alıkoymayacağım.
Abi benim bu şansım yok ya. Abi sizin gidene Bir tane ufak işte o kadar bu.
Şöyle videoyu alalım. Şurası müsait. Evet. 50 santim kadar bir turna. Çok güzel. Bunlar daha büyüyecek, canavar olacak. İnşallah. Böyle saldık. Hadi bakalım. Hadi bakalım Tosun. Yola al. Aferin. Aynen. Her kaşığı atlama. <laughs> Hadi bakalım. Vicdanıyla alın herkese rast gelsin. Aynen. Çok güzel balık. Bunu da iade ediyoruz. Koyacağım koyacağım. Ben balık götürmem. Tamam abi geliyor. Hadi bakalım. Yürü. Aferin. Hadi bakalım vicdanıyla alan herkese rastgele. Bıraktım balığı geri aldım. Gerek yok, gelme kardeş gelme. Ben de flaşı da alırım ben bunu. Yalnız vallahi vibrasyonda bunu neyse ya. Bunu kepçesi alayım ben. Çok karışır. Yok yok yok, kepçesi çıkartayım, çok karışır. Yok kepçesi çıkartacağım abi, çok karışır. Tora.
Ömer attı bana gelmiyor abi. Nasip değil abi bana da.
Aha kaçtı eyvah. Git lan hadi dur. Elimden yakalayayım mı?
Yakala gari abi.
Ha elimden de yakalarım böyle balığı. Bu diğerinden daha büyük.
Şimdi iyice kaçıracağız herhalde.
Yok yok salacağız bunu da salacağız. Aman vallahi sana şey olmasın da.
Önemli değil abi.
Ha.
Ne olacak ya?
Balığı elimden yakalarım.
Buna şöyle bir elimi alıp nasip değil abi bakalım.
Gel elindeysin.
Abi ben değildim abi de. Abi öyle bir gari abi.
Balığın da salağına denk geldik ama elimden yakalattı kendini. <laughs> Geliyorum abi geliyorum. Oğlum beni tahrik etmeyin vallahi yerim bak. Ah. Çok güzel balık. Abi elinde olta var mı? Büyük büyük. Diğerinden büyük. Böyle bir video. Aynen büyük büyük. Bu elinin üstünde bu. Aynen. Çok güzel balık. Bunu da iade ediyoruz. Koyacağım koyacağım. Ben balık götürmem. Tamam abi geliyor. Hadi bakalım. Yürü.
Aferin. Hadi bakalım vicdanıyla alan herkese rastgele. Aynen. Çok güzel balık. Bunu da iade ediyoruz. Koyacağım koyacağım. Ben balık götürmem. Tamam abi geliyor. Hadi bakalım yürü. Aferin. Hadi bakalım vicdanıyla alan herkese rastgele.